Bugün yeni bir Minecraft videosu, evet. Bu ne, ne oluyor? Full ekranı al. <clears throat> Biraz kömür kasmam lazım hemen. Ya doğduğum anda ya. Neyse. Bu arada inşallah bundan sonra biraz daha sık video atabilirim yani. Son zamanlarda çok az attığımın ben de farkındayım çünkü. Zaten bir önceki videomda açıkladım onun sebebini. Her neyse. Şimdi önceki videoya gitmediğim bir yer vardı. Oraya gideceğim şu, şu an. Tamam, bu kadar meşale yeter. Çok harcamayayım kömürlerimi. Şuradaydı değil mi? Tamam. Oraya gideceğim. Evet, burası. Bir dakika. Ee, müzik ve sesler. Şunu otuz dokuz iyi. Ya da bir dakika, çok geldi bana. Şimdi yirmi yedi, pardon yirmi beş yapacağım. Tamam. yirmi beş tamam, çok güzel. Buralardan zaten geçtik sanırım. Hocam meşale koymamdan belli geçmişiz. Şimdi ben böyle güzel güzel geziniyorum da karşıma canavar çıkarsa bir gram da bir şey yapamam. Bura nere? Elması var mı? Ben bir dakika. Koordinat. Pardon, koordinat ne alaka? Blok ne? Ne? Eksi altı yüz altmış mı? Ee, <clears throat> biraz fazla aşağı indirmiş biz bu portal sanırım. E benim baba... Hayır, bu vuruyor. Vuracağını hiç beklemiyordum. Öl. Ya.
Neyse. Devam. Hiçbir şey olmamış gibi devam edeceğim. Belki de daha çok sinirlendiririm. Ve daha çok macera yaşanır. Ayrıca bir dakika. Hepsini harcayayım gitsin işte, ne olacak ki? Zaten kömürü bu. He, zombiymiş. Ben diyorum iki tane Herobrine niye var? <gasps> The Creeper. En sevmediğim canlısın var ya şu Minecraft'ta. Gelin zombiler. Şu kılıçla mı vursun? Hayır, yanlışlıkla kafalarını atladım. Bu arada bu kılıç ya da ben bunu kullanayım bunu. Belki bir şey çıkar hemen vurabilmek için. Tamam. Ne geldi bana? Barut geldi herhalde. Yani zombiden çıkması normal mi bilmiyorum. Ama elinde bir şey vardı zaten, o baruttu herhalde. Ayrıca ben bu mağaralarda ne yapacağım? Neyse. Ee, ne olacak şimdi? Aa, yanlış bir şey yaptım. Az önce ne duyduğumu size iyi bir şekilde gösterebilmek için biraz oyunun sesini arttıracağım. Umarım duymuşsunuzdur. Warden. Yani. O ne? Oyun. O ne? Oyun bana cevap ver. O ne?
Oyuna diyecek hiçbir şeyim yok. Ciddi misin? Bu mağaradan çabucak kaçmak istiyorum. Ama nasıl kaçacağım? Bloğum az var. Her türlü ihtimale karşı. Bu ne? Oyun tam olarak bu ne acaba? Bu gelmesin, her şey gelsin, tamam mı? Oyun bu ne? Şunu bile koya, koyabilecek derecedeyim. Ben bunu nasıl öldüreceğim? Ben böyle bir canavarı nasıl öldüreceğim? Ya elmas falan var. Ama şu an elmas bile benim umurumda olmayacak bir şey. Bu ne? Heh, gör beni.
Bunu öldürmek eşittir serinin kurtul- kurtulması. Bunu öldürememek eşittir final. Bir dakika ya, ben sesini kısacağım bir oyunun. Bunun bu ayak sesleri çok... Ya iskelet ne yapıyor? Öldür! Oha! Her ne kadar iskeleti öldür, öldürse de benden olduğunu hiç düşünmüyor. Çünkü korku modu yapımcıları asla iyi bir canlı eklemez oyununa. Kurallar böyledir. Yani değilse de ben öyle biliyorum yani. Çünkü bu bir korku modu. Olmazsa olmaz. Ne geliyor şimdi? Ee, bir dakika, o iskeletten kendimi korumak için. Çok güzel. Bunu bu şekilde öldürebilir miyim? Bilmiyorum. E ben nasıl öldüreyim bunu şimdi? Ya ne yapacağım ben bu canavara? Bu hareket yüzde doksan ihtimalle finali getirebilir. Vurmaya çalışacağım buradan. Bana vurduğu an tek atar herhalde, bilmiyorum. Gel, tamam mı, gel.
Yani şu an şu durumda öldürün daha iyi. Çok güzel. Şu anda kurtulmak için iki seçeneğim var. Ya öl ya da her şey şuna bağlı şu an. Bak bu kertenkele değil, şu şu canavarı, hayır. Ya her türlü sesi çıkarın zaten. Bir dakika. Canavar gitmiş. Tamam. Kaldık baş başa yine. En azından sen ondan birazcık daha kolaysındır. Herhalde. Oo. Oo. E, üç tane <gasps> öldürseydi. Hadi zombi. Zombi. Hayır. Ya zombi öldü. Kötü iskelet. Pis iskelet. Hayır. Bir tek o kalmıştı. O da gitti. Yani oyun. O dev canavar nerede? Şu durumdan kurtulana...
Kendini okluyor. Devam et. Devam et. Evet. Öleceksin. Öleceksin. Devam et kendini oklamaya. Hadi öl. Öl artık. Ya öl ya da öl. İkisinden birini yap iskelet. Tamam mı? Tam aşağı düşüyordum. Hadi. Şimdi duruma bak. Şimdi kaç tane seçeneğim var? Şimdi bir dakika. Oyunda on ikinci gün. O yüzden yaratıklar daha çok çıkacak. O, o belli. Ölmemek için tek bir seçeneğim var. O da bu taş. Oraya girip hemen bir tünel kazarsam kurtuldum demektir. Ben bunu yapmazsam sonsuza kadar buradayım. En azından yani o duvarın içine girersem en azından böyle yukarı çıka çıka kaçabilirim. Denesem mi? Sonunda. Huh. Bir dakika.
Hayır. Neyse şunu şu elime alacağım. Bir sıkıntı var. Odunum da yok şu an. Hayır. Demek ki final böyle olacakmış. Bay bay güzel seri. Bay bay. Ve yayın kapatıyoruz mecburen. Keşke böyle bitmeseydi.